Abi melek yok.
Daha önce söyledim. Biz bay ve bayan Payaslıyız.
Bazı tövbeler bozulur.
İçeride memurum var. Müdür lütfen geri çekilin. Burası hiç güvenli değil. Songül! Songül!
Dizi film kanalına hoş geldiniz. Operasyona giden Songül komiser patlamadan yara alacak mı? Yara aldıysa imdadına kim yetişecek? Songül komiser bombayı fark edince hızlıca geri kaçıyor. Yani ağır şekilde yaralanmayacak. Ufak bir baygınlık geçirebilir. Sadi patlamadan hemen sonra içeri girip Songül'ü binadan çıkaracak. Sadi Songül'ün başına gelenlerin hesabını herkese ödetecek. Peki ya silahla vurulan kişi kim oldu? Bizim tahminimizce bu kişi Vural olacak. Siz de kendi düşüncelerinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.